Ablam merhaba.
Merhaba.
Çekebilir miyim seni? Bu altın madenini duydun mu? Cengizli İnşaat'ın Hacı, Halil Ağa Bak- Bakır Altın Madeni. Hacı Bekirler'de, Muratlar Köyü'nde yapacaklar.
Duymadım da da.
Ha. Şimdi ağaç kesimine başlamışlar ablam.
Oo, çok kötü.
Bir milyon ağaç kesmeyi planlıyor.
Ama yapmasınlar öyle, ağaç kesilir mi ya? Ağacı kesen, baş keser. Canlı. O hayvan değil ki, canlı.
Evet. Ne olur sence burada bir milyon ağaç kesilirse, bütün suyu ona kullanırlarsa Kocabaş çayı bir gram altına üç ton su. Ko- çayların suyunu çekecek.
Çok kötü olur. Çok kötü olur.
sekiz sene boyunca çölleşince ne olur?
Çok kötü olur. Çölleşince ne olur? Kuraklık başlar.
He.
Hani yapmamaları lazım. Bir öne geçmeleri lazım yapmamaları için.
Nasıl yapmayabiliriz? Bir fikrin var mı?
Bunu artık nasıl yapmalıyız? Vallahi büyükler bilir onu.
Büyüksün sen.
Tamam ben büyüküm de benim elimden bir şey gelmez. yetmiş yaşında bir kadınım ben.
Olsun ya. Bak bu neler yapıyorsun, satıyorsun, bunları yapıyorsun, geliyorsun buraya pazara.
Ama evet. Beyim öldüğünden işte bunları satmak zorundayım borçlar için.
Ha, herkesin bir derdi var.
He he, evet.
Yaşam şeyi var.
Ama olmaz öyle. Bir maden için bütün ağaçları kesmek olmaz.
Evet. Çok yanlış.
Çok yanlış.
Ama abla işte bunlar jandarmayı da arkasına almış. E, o ormanı da...
Jandarmayı arkasına aldı mı vallahi engel, halk engel olacak o zaman.
Aha,
Topluluk engel olması lazım.
evet.
Birlik olması lazım.
Ha, olabilir miyiz sence?
İnşallah. İnşallah da.
Sen de gelir misin?
Tabii gelirim. Neden gelmeyeyim?
He, neredesin? Hangi köyde?
Burada. Buralıyım.
Bayramiç'te misin?
Bayram işte.
Ha, genelde buradakiler ağacı korumayı bilincinde mi sence?
Hepsi evet.
Evet, değil mi?
Evet.
Ha, iyi.
Köylüler daha çok bilir de kasabanın halkı da hani seviyor ağaçları.
Evet, korur yani, değil mi?
Korur, kesmiyorlar.
Sahip çıkar.
Evet.
O zaman bu Cengiz e, çok ya o şirket tam düşünemiyor o zaman. Yani kestiğiyle kalacak, o yapamayacak.
Düşünemiyor tabii canım. Evet.
Boşuna o kadar ağaç.
Boşuna. Engel olmaları lazım. Büyüklerimiz engel olsun.
Ya büyükler valla milletvekilleri mi diyorsun?
Milletvekilleri falan engel olsun.
Evet.
Olmaz öyle.
Tamam. Cumartesi günü Hacı Bekirler'de on ikide toplanılıyor.
Tamam. Oldu.
İnşallah gelirsin.
Belediyeyle falan anlaşın da belediye otobüsleri kaldırsın.
Aha. Tamam, bedava otobüs olsun değil mi?
Öyle yapıyordu hocam. Ha, tabii tabii.
O zaman daha çok olur.
Evet yavrucuğum.
Evet, tamam annem.
Hadi.
Hadi.